Bu şekerli bir şey yemiş.
Şekerli bir şey yiyemez.
Yemiş.
Nereden biliyorsun?
Gitmiş nerede bulduysa yemiş. Ağzının kenarı yapış yapış. Hareket çekme.
Islak mendille
Hareket çekme.
Islak mendille silin. Yunus.
Seba. Ne yedin?
Gelecek mi bir çağır git daha diyaloğun yok ki.
Ne buldun da yedin? He?
Hadi. Çağır bakayım.
Pekmez mi yedin? Ne yedin?
Seba de çağır.
Motor gibi atıyor kalp.
Seba. Seba. Öp bakayım.
Çağır.
Seba. Sana işaret gösterdi. Sana işaret gösterdi. Hareket çekti sana. Sana az önce hareket çekti. Seba.
Seba. Ne yapıyorsun?
Seba.
Yunus. Bir çağır, gelecek mi?
Aa,
Yok hani
Kıskandırıyorlar beni. Çabuk aralarına gir. Girdi bile. Ya yanına git, yanına.
gitti.
Ev. Ne oldu Seba? Seni tuttu mu bu? He. Ne yaptı bu? İstemiyor musun? Kucağına mı gel? Oynamak mı istiyorsun? Bana mı geleceksin? Seba? Bana mı geleceksin? Gel hadi gel. Ah kaçtı.
O gideceği yeri biliyor, biliyor.
Sana mı geldi gene? Aha da gitmi.
Geldi. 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 Geldi.
Kışkandırma be.
Geldi. Geldi.
Seba. Kime gittin sen?
Kime gidecek?
Kıskanıyorum ama ben.
Seba.
Seba.
Hani öpücük yok mu?
Sabah.
Bırak bakayım ne yapıyor. Sen mi diyecek?
Hadi balkona git.
Hiç halim yok diyor.
Hadi balkona git. Balkona gitme.
Sev diyor, geri durma diyor. <laughs> Öpüyor mu? Öp diyor. Aa da öptü. <laughs> Sen nasıl öpersin? Seni seni.
Şekil A'da görüldüğü gibi öper. Serbest. Değil mi oğlum? He?
Seba? Ne oldu? Ne oldu? Seba?
Gel oğlum gel. Gel. Sen yandan müdahalelere karışma. Boş ver, gel. Kıyıdan köşeden gelen müdahalelere
Bana mı geleceksin?
gel oğlum gel.
Kıskanma diyor, sana geleceğim diyor. Gel hadi gel. Gel hadi gel. Gel. Bana mı geldin? O kurbanım. Kuşkarbaşı diyor bana gelmiş. O yavrucuğum.